Deepfake olayına gelelim. Arkadaşlar, Kemal Kılıçdaroğlu'na gerçekten AK Parti içinden birileri bilgi veriyor. Daha doğrusu devletin içinden veya AK Parti'nin içerisinden birileri. Ama AK Parti'ye yakın olduğunu düşündüğüm birileri bilgi veriyor. Bunun çok örneğiyle karşılaştık ve Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı geçtiğimiz süreç içerisinde 3-4 aylık süreç içerisinde AK Parti'de yapılacak birçok şeyi önceden çektiği videolarla bizi bilgilendirdi veya haberini verdi. Ona muhbir de denir, köstebek denir veya bilgi aktaran kişi. Ama kimse bu gerçekten bilgileri şaşmıyor. Şimdi en yakın örnek bundan aşağı yukarı herhalde 2-3 hafta önce Ayasofya örneğiydi. Ayasofyalı bir video gelecek dedi. Din sömürüsü yapacaklar. Bir saat sonra Ayasofya videosu geldi. Yani çok kullanılıyor mu, çok dönüşülüyor mu veya sosyal medyada çok etkili mi şu anda? Yani benim karşıma çok fazla çıkmadı, bilmiyorum. Ama etkili de olmuştur bir kesim üzerinde. Daha sonra Kemal Kılıçdaroğlu bazı vaatler konusunda da AK Parti'den bir adım öne çıktı. AK Parti'nin yapacağı vaatleri, mesela onlardan bir tanesi işte memur maaşlarını dedi 22.000, 21.600 küsür liraya çıkartıyorum. En düşük memur maaşından bahsetti. Bu da AK Parti'nin atacağı adımlardan biriydi. Ayın 10'unu merakla bekliyorum ama. Yarını merakla bekliyorum. AK Parti sürpriz açıklamalar yapabilir cebe para koyma konusunda. Yine önemli konulardan bir tanesi paralel YSK meselesi vardı. İçişleri Bakanlığı'nın bünyesinde kurulmuş. Bu arada kulağımdasın değil mi Ahmet? Ses vermiyorsun. Ha, tamam, her şey yolunda. Ve bunu da Muharrem Erkek dile getirmişti. Ve Muharrem Erkek İçişleri Bakanlığı'nın bünyesinde GAMER diye bir bölümde paralel bir YSK yapılanmasının kurulduğu, valiliklere ve kaymakamlıklara bilgilerin geçildiği, oralardan veri girişini sağlayabilecek hızlı bilgisayar klavyesi kullanan insanlara ihtiyaç olduğu söyleniyordu. Ama bu oyunu da ertesi gün Muharrem Erkek bunun görüntüsünü de yayınladı. Bir eğitim çalışması sırasında belli ki birisi devletten birisi göndermiş bunu veya partiden birisi artık. Ama çünkü öyle insanlar var. Devlet yani şu anda onlarınmış gibi görünse de hayır. Yani geri çekilmiş, onları izleyen ve diğer muhalefete bilgi sağlayan çok insan var. Hem partinin içerisinden var, AK Parti'nin hem de devlet içerisinden de var. Ve YSK toplandı. Biz sana dedi İçişleri Bakanlığı seçim sonuçlarını vermeyiz. Seninle paylaşamayız. Senin hiçbir yetkin yok. Ve sen bunu partinden alabilirsin. Bu şekilde reddetti. Bu YSK'da yapılan oylamada. İçişleri Bakanlığı şimdi şöyle bir şey yapacak. Jandarmalar ve polisin aracılığıyla bu verileri elde edecekmiş. Arkadaş, bunu neden böyle yapıyorsun sen? Git partinden iste.
Yani tarafsız filan değilsin, bağımsız da değilsin. AK Parti Genel Merkezi'ne telefon aç, her şehirde veya il merkezine telefon aç, sana versinler. Yani şimdi polisler de gidecekler, o asılan şeyin içerisine girmeleri yasak, sınıflara girmeleri yasak. Asıldığı anda fotoğrafını çekecek polis veya içişlerinden görevli kişi, artık orada amir kimse, onu merkeze gönderecek. Ne yapıyorsun ki böyle bir şey? Ne gerek var bu saçma harekete? Git partinden iste yani. Sana tarafsızsın, bağımsızsın diyen yok. Zaten taraflı ve bağımlısın. O yüzden de alabilirsin kendi partinden. Kendi partini de tutuyor zaten. Hepsi tutuyor bunu. Şimdi böyle bir yol tutacakmış. Şimdi gelelim Kemal Kılıçdaroğlu meselesine. Ay başında Dark Web'ten bahsetti. Yani internet dünyasının yeraltı dünyasından, tehlikeli insanların, karanlık insanların bulunduğu mafya düzeninden bahsetti. Dijital mafya düzeninden bahsetti. Bakın dedi, Fahrettin Altun dedi, sen dedi bazı faaliyetlerin içerisindesin. Orada 2-3 tane daha isim saydı. Onlar da iletişim başkanlığındaymış. Sen, sen, sen ve Fahrettin Altun Dark Web olayındasınız. Deepfake olayları yapıyorsunuz. Yapmaya yelteniyorsunuz. Bununla da temasa geçmişsiniz bazı kimselerle. Ben dedi bunların hepsinin farkındayım. Bunu dedi yapmayın dedi. Ondan sonra hatta çok konuşuldu bu. Ben de bir deepfake yaptırdım Sözcü'de ve o deepfake'te işte kendi fotoğrafımı kullandırdım. Kendi söylediğim bir sözü ağzımı oynattırarak konuşurdum. Bir deepfake yaptırdım. Olayı böyle Kemal Kılıçdaroğlu da sarayın yapma planları içerisinde olduğu bu düzeni, oyunu bozdu. Felaket bir şekilde bozdu ama işte insanda utanma olması gerekiyor. Yüzünün kızarması gerekiyor. Bakınız sizi şimdi Game of Seçim. <laughs> Çok güzel Ahmet. Game of Seçim. Süper, harika. Game of Seçim. Sizi İstanbul mitingine götüreceğim şimdi. Ve orada Millet İttifakı'nın veya muhalefetin Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir videosu var. Haydi Sandığa diye, biliyorsunuz o videoyu. Çok da güzel bir müziktir o müzik. İşte yanlarında onu destekleyen isimler falan var. Ve o videoyu oynatıyor. O videonun içerisine deepfake yapmışlar. Yani derin bir sahtekarlık var. Derin bir sahtecilik var. Onun içerisine PKK'nın elebaşlarından Murat Karayılan'ı söylemişler. Haydi var ya, haydi, haydi, haydi işte sözleri neyse. İşte Kemal'i görüyorsunuz, Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener'i görüyorsunuz, diğerlerini görüyorsunuz. Arada bir tane şey geliyor. Ne o? Murat Karayılan. PKK liderlerinden haydi diye elini kaldırıyor böyle. Bulmuşlar onu bir yerden, onu onun içerisine montajlamışlar. Deepfake. Yani derin sahtecilik. Yani derin sahtekarlık. Bu derin sahtekarlığı, bu yalanı ülkenin Cumhurbaşkanı İstanbul'da mitingin olduğu pazar günü oraya toplanan kalabalığa izletti. Herhalde yalan olduğunu biliyordur diye tahmin ediyorum ben.
Veya inanarak yapmıyordur bunu. Bu kadar da saf olamaz Cumhurbaşkanı. İşte böyle bir sahtekarlıktan bahsediyorum. Gerçekten sahtekarlık. Yani ülkenin Cumhurbaşkanı bunu nasıl yapar? Sözde bunu anlattım. Diyorsunuz ki yeter be arkadaş. Şunun görüntüsünü ver de izleyelim. En azından biz karar verelim. Bir izleyiniz şimdi. Burası İstanbul. Atatürk Havalimanı'nda pazar günü AK Parti'nin yapmış olduğu miting <clears throat> ve kürsüde, sahnede Erdoğan var. Erdoğan diyor ki oradaki arkadaşlarına, Millet İttifakı'nın diyor Kılıçdaroğlu'nun için reklam yayınını bir izletelim bakalım diyor ve izlettiriyor.
Çok tehlikeli oyunlar oynuyorlar.
Haydi tarih yazalım.
Haydi.
Haydi.
Haydi birlikte sandığa.
Haydi.
Bak, bu çok önemli.
Önümüzde uzun bir mücadele, ıstırap dolu bir süreç ve korkunç kara propagandalar var demiştim.
Bak, gördünüz mü?
Tam da beklediğim gibi oluyor.
Uyarı günler öncesinden geldi. Tam da kritik seçim haftasında deepfake ile üretilen sahte video kitlelere gösterildi.
Sırtını kime dayamış? Kandil'dekilere dayamış.
Deepfake, istenen ses ve görüntülerin birleştirilmesine olanak tanıyor. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu seçime 12 gün kala Türkiye'ye duyurdu aslında.
Fahrettin Altun, anlaşmaya çalıştığınız dark web dünyası sizi yabancı istihbaratın eline düşürür. Cambridge Analytica'cılık oynamak sizin kapasitenizi aşar çocuklar. Son uyarımdır.
Ancak uyarılar pek dinlenmedi. AKP'nin İstanbul mitinginde önce Kılıçdaroğlu'nun seçim şarkısı Haydi duyuldu. Reklam filmlerinde Kılıçdaroğlu'na eşlik eden ittifak liderlerinin yerine PKK elebaşı Murat Karayılan konup şarkıya eşlik etmiş gibi gösterildi.
<laughs>
Haydi, her şey çok güzel olacak.
Haydi.
Haydi!
Bak, bu çok önemli.
İşte bu.
CHP sözcüsü Faik Öztrak, montajlı video için kameraları
Peki. Hiç yakışıyor mu size? Hiç yakışıyor mu bu yalan? Yalan video. Ya bunu nasıl yaptınız? Bu nasıl bir vicdan ya? Yani Fahrettin Bey, reklam ajansı, Erdoğan. Nasıl yapabildiniz bunu? Siz başı secdeye giden, dilinden Allah ve peygamberi düşürmeyen, her cümlenizin sonunda inşallah diyen, efendime söyleyeyim insanlardan devamlı helallik isteyen, işte dinin faydalarından, dinin öneminden bahseden, sizler nasıl dindarsınız ya? Ben çok merak ediyorum. Sizler nasıl dindarsınız? Siz dindarlığı ne hale getirdiniz ya? Siz eğer böyle dindarsanız ben sizinle aynı dinden olmak istemem ya. Ben bu dinden olmak istemem. Ben sizinle aynı kulvarda yürümek istemem. Sahtecilik yapıyorsunuz ya. Sahtekarlık bu. Yalan. Deepfake arkadaş. Bak buna hala inanmayanlar varsa sahte dindarlar diyorum ben size ya. Ben buradayım. Ne diyecekseniz de deyin bana. Ha, soruşturma mı açacaksınız? Onu mu yapacaksınız? Bunu yapabilirsiniz. Sonuna kadar da yapabilirsiniz. Ya böyle bir yalan olabilir mi ya? Bunu vicdanınız nasıl kaybediyor? Hani hadi dini geçtim. Bunu vicdanınız Allah'ın adalet terazisine nasıl anlatıyorsunuz? Nasıl anlattınız ya? Ha, bak diyor Erdoğan bir de bak gördünüz mü diyor. Yani ayıptır ya. Günahtır ya. Gerçekten günahtır. Kul hakkı yiyorsunuz. Yani böyle bir sahtekarlığa, bu sahtekarlığı yapan her türlü sahtekarlığı yapar bu ülkede. Gerçekten yapar ya. Yani o Ali Yeşildağ'ın anlattıkları var ya, iddialar middialar, işte ne bileyim Ali Yeşildağ'ın, ondan sonra Muhammed Yakut'un, Sedat Peker'in. Bana zaten inandırıcı geliyor bunlar. Yani olma ihtimali çok yüksek. İddia diye veriyorum ama olma ihtimali çok yüksek. Bakın bir reklam filminde bu sahteciliği yapan insanların tiniyetini, karakterini anlayın. Eğer bir reklam filminde bu sahteciliği yapıyorlarsa, deepfake'le bu sahteciliği yapabiliyorlarsa bu insanların ne işin ucunda para olduktan sonra, güç olduktan sonra neler yapabileceğini de görebiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz değil mi? İşte böyle yöneticiler yönetiyor bizi. Eğer kararsızsanız daha hala en azından şunun için sandığa gidebilirsiniz. Sahtekarlıkla işi götürmeye çalışan siyasi figürlerden kim üstüne alınıyorsa, kanımca diyorum, siyasi figürlerden kim üstüne alınıyorsa benim düşünceme göre gidip kararınızı etkileyebilecek davranışlardan bir tanesi. Yalancı, ahlaksız, siyasi etikten uzak, siyasi yozlaşmanın içerisinde olmuş, siyasi sahtekarlığı yapmış, dinbaz. Bu gibi insanlara en azından bir cevap verebilirsiniz. Kararınızı bu yenebilir. Yazıklar olsun diyor insanlar ya. Gerçekten yazıklar olsun ya. Bunu nasıl yapabiliyorsunuz? Ha, bir utanç kaynağı. Ben utandım. Ben başkaları adına utandım. Ya Cumhurbaşkanı'nın haberi yoksa burada, ya bakın Cumhurbaşkanı olabilir de, çünkü Erdoğan'ın muhakeme gücü yok arkadaşlar. Geçenlerde ben bunu söyledim. Yani gerçekten beyni artık genç insanlar gibi veya bundan 10 yıl önceki Erdoğan yok. Gerek fiziken gerek beyin olarak da yıprandığını düşünüyorum. Muhakeme gücünü örneklerle geçen gün açıkladım size. Öğretmen atamasında yaptıklarını, o programın iptal edilme sebeplerini, efendime söyleyeyim, daha bununla birlikte yaşattığı veya ne bileyim kurduğu cümleler, kuramadığı cümleler ve bu muhakemesinin olmadığını görüyorsunuz. Belki Erdoğan'ı da kandırmış olabilirler orada, bilemiyorum. Ya bakın işte bunlar böyle bir video hazırlamış, Veya işte bu videonun içerisinde bunu da koymuş da diyebilirler. Ama muhakeme yapan bir yönetici, ekip başıysan bir dakika arkadaş ya, nereden çıkmış ve olabilir mi? Yani bu nasıl olabilir diye bunu sorması gerekiyor. Bence Erdoğan da biliyor da en azından bir hani bardağın dolu kısmı boş kısmı biraz da hakkaniyetli davranayım diye. Ama Erdoğan da biliyordur buna. İşte bu halde yönetiyorlar ülkeyi. Kararsız kalırsanız, kararsız kalmamanız için bir sebep daha. Sahtekarlar gibi, sahtekarlar bizi yönetmesin ya. Bu videoda bunu yapıyorlar ya. Bunu yapabiliyorlar arkadaş. Nasıl yapabiliyorsun? Bak seslerini bile çıkartamıyorlar ya. Diyorum ki nasıl yapıyorsun? Deepfake diyorum. Büyük sahtekarlık diyorum. Yalan diyorum. Ya çünkü doğru. Kendi görüntüleri bu. Erdoğan danışmanları boşuna maaş almıyor demiş. Erdoğan'ın da haberinin olduğunu düşünüyorum ben. Bu konuyu da geçtik. Şimdi gelelim Erzurum'daki taş olayına. Önce o son bilgiyi vereyim. Ne yazmış burada? Bir dakika. Goebbels'ten bahsetmiş. Yani Goebbels'ten bahsetmiş. Evet. Propaganda anlayışı doğru. Çok da yatkın bir propaganda. Ama kitlenin de sorgulaması gerekiyor. Kitlenin sorgulaması gerekiyor bunu. Kitle de sorgulamıyor. Çünkü o zaman cahil bir kitle. Veya kafasını çalıştırmıyor bu konuda. Veya sorgulamak bu konuda tembellik gösteriyor. Yani her şey içerisinde olabilir tabii ki. Asıl ürkütücü Fatih iyi ki varsın demiş. Dürüst insansın, helal size. Rica ediyorum. Ben en azından insanlara farkındalık yaratıyorum. Bitti. Olay budur. Ve geldik Erzurum taş olayı, taş devri. Yani siyasette taş devri bizim manşetimizdi dün. Bunu Sözcü'de de kullandık. Bunun da isim babası Ahmet'tir. Çok güzel bir isim buldum. Gerçekten siyasette bunu da gördük. Uzun yıllar sonra bu kadar gergin bir seçime gidiyoruz. Bunun nedeni öyle gereğini yapan gazetecinin zor olacak ama Erdoğan açık ara kazanacak gibi değil. Zorda olan bir Erdoğan var, köşeye sıkışmış bir Erdoğan var. İkimiz fotoğrafı farklı yorumluyoruz. Gereğini yapan gazeteciler. Ben kimsenin gereğini yapmadığım için vicdanen konuşuyorum. O gereğini yaptığı için iktidar lehine konuşmak zorunda. Aramızda da böyle bir fark var, onu da söyleyeyim.